Bazı kırıklar sessiz olur. Kimse görmez. Ama Allah görür.
Allah kalbi kırık olanı nasıl teselli eder? Bu videoda kalbi kırık olmak, yalnız olmak demek değil. İnsan bazen kimseye anlatamadığı bir yorgunluk taşır içinde. Sonuna kadar dinle. Çünkü sonunda bu kırgınlığın neden sahipsiz olmadığını göreceğiz. İnsan kalbi her darbeyi dışarıdan belli etmez. Bazı kırıklar sessiz olur. Allah ise sessiz kırıkları da görür. Kalbi kırık olan insan çoğu zaman güçlü görünür. Ama Allah o gücün altındaki yorgunluğu bilir ve söyler. Kırık kalp susar durur, sesini kimse duymaz. Allah bilir, Allah görür, gözyaşı boşa akmaz. Bu tekerlemede de gördüğümüz gibi. Şunu açıkça söyleyelim. Allah kalbi kırık olan hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Bazen bir insanla, bazen bir ayetle, bazen de sabırla teselli eder. Kalbin kırılması Allah'tan uzaklaşmak değil, çoğu zaman yaklaşmaktır. İnşirah suresi 1. ayet. Biz senin göğsünü açmadık mı? Mealen de Allah burada kuluna şunu söylüyor. Bu yükü tek başına mı taşıyacağını sandın? Göğsün açılması acının bitmesi değil, taşınabilir hale gelmesidir. Kalbi kırık olan insan zamanla şunu öğrenir. Her yere iz bırakır ama her iz insanı eksiltmez. Allah kırılan kalbi onarmadan bırakmaz. Kırık kalp onarılır sabırla, dua ile. Allah dokunur kalbe sessizce, fark edilmeden. Eğer bu video sana dokunduysa yorumlara sadece teselli yaz. Bu videoyu kalbi kırık birine gönder. Belki onun için bir nefes olur. Unutma, Allah kırık kalpleri sever. Çünkü o kalpler ona en yakın olanlardır. Kur'an'dan bugüne ışık tutan kısa ayetler. Bu videoda bazı ayetler vardır. Uzun uzun açıklama istemez. Bir cümleyle insanın kalbine yerleşir.
A broken heart remains silent. No one hears its voice. Only God knows, only God sees. Tears are not shed in vain.
Sonuna kadar izle. Çünkü sonunda bu ayetlerin neden zamansız olduğunu anlayacağız. Kur'an sadece geçmişe hitap etmez. Bugünün karmaşasında konuşur. İnsan bazen ne yapacağını bilmez. Bazen yönünü kaybeder. İşte o anlarda kısa bir ayet, uzun bir yol haritası olabilir. Sorun ayetin kısa olması değil, bizim onu hayatın dışında tutmamızdan kaynaklanıyor. Bir ayet iner kalbe, söz kısa, anlam derin, okuyan değil yaşayan ışığı görür içinde.
Bu ayetler şunu öğretir. Hayat karmaşık olabilir ama yön nettir. İnsan her şeyi çözemez ama her şeyde Allah'ı hatırlayabilir. Kısa ayetler uzun tereddütleri susturur. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak suresi 3. ayet. Mealinde şöyle buyuruyor. Bu ayet şöyle izah ediyor. Her ihtimali düşünmek zorunda değilsin. Her yükü tek başına taşımak zorunda da değilsin. Allah'a dayanmak, boşlukta kalmak değil, yalnız kalmamaktır.
Kırık kalp susa durur, seni kimse duymaz. Allah bilir, Allah verir. Gözyaşı boşa.
Tevekkül, hiçbir şey yapmamak değildir. Elinden geleni yapıp sonuna Allah'a bırakmak. Bu ayet kontrol edemediğin şeylerin seni ezmesine izin vermemeye öğretir. Yükü bıraktım Rabbime, yol kendinden açıldı. Kalp sustu, teslim oldu, karanlık aydınlandı. Bu beytimizi de çok güzel anlatmış. Eğer bu ayet sana iyi geldiyse yorumlara sadece yetiyor yaz. Bu videoyu kararsız kalan birine gönder. Belki onun yönünü netleştirmiş olursun. Unutma, Allah'a dayanan insan yalnız yürüyormuş gibi görünüyor ama en sağlam yere yaslanmıştır.
Biz seni yetimi açmadık mı?
Kalın sağlıcakla.
Did we not open your breast?